Kaptanla başlayalım. Dilan Taşdemir. Tekrar hoş geldin. Nasıl bir sezon geçti sizin için? Yani sonunda bu kupaya ulaşmak, şampiyon olmak nasıl bir duyguydu?
Öncelikle çok teşekkür ederim güzel davetiniz için. Şöyle çok zor zamanlardan geçtik.
Mutlaka ama şampiyonluk kolay kazanılan bir şey değil yani. Evet. Her zaman.
Sezon olarak güzel bir sezon geçirdik. İlk başlangıçtan beri güzel kamp dönemlerimiz oldu. Aramıza yeni katılan arkadaşlarımızla takım uyumunu güzel bir şekilde sağladık. Eksik yanlarımızı tamamladık. Taktik çalıştık. Yani sürekli bir çalışma halindeydik. Çok emek verdik, çok istedik. İlk başından beri, yani ben takım kurulduğundan beri Ali Hocam sağ olsun <laughs> bu takıma gelip kızlara ablalık yapmamı istedi. Üçüncü ligden beri bu takımdayım ve bunun gururunu yaşıyorum hala. İlk zaten takım kurulduğunda tek bir hedefimiz vardı. Takımı Süper Lig'e hızlı bir şekilde çıkartmak. Üçüncü ligde kurulduğumuzda namağlup bir şekilde hemen ikinci lige çıktık. Sonrasında birinci lige çıktık. Ve yine namağlup bir şekilde Süper Lig'deyiz. Ait olduğumuz, hak ettiğimiz yerdeyiz. <laughs> Kupamızla birlikteyiz. Bunun için çok gururluyum. Takım arkadaşlarıma da çok teşekkür ederim. Başkanıma çok teşekkür ederim. Tek başına elinden gelen her şeyi yaptı. Hatta fazlasını yaptı bizim için. Yani Ali Hocam'ın da dediği gibi mesela deplasmana gidiyoruz. Biz otobüsle gidiyoruz. Yani sonuçta bir başkan. Yani uçakla gelebilir daha sonra. <laughs> Ama o diyor ki mesela benim kızlarım otobüsle gidiyor. Ben de onlarla giderim. Yani sürekli yanımızdaydı. Bir aile takımıyız zaten. Ya çok teşekkür ederim ona desteklerinden dolayı. Ali Hocama da aynı şekilde. Mutluyum, gururluyum.
<laughs> Evet.
Kupamızla buradayız.
<laughs> Yani o peki ilk şampiyonluğun geldiği anda ne hissettiniz? Nasıl bir duyguydu yani şampiyon olmak?
Çok farklı bir duygu. Bunu nasıl tarif edeyim şimdi? Ya mesela ailemi tribünde gördüm. Yani Hitab bayrağıyla annem <laughs> sahanın içinde tur atıyordu. Ya bu benim için çok önemli bir şey. Bana destek olmaları, aynı şekilde tribünümüz, taraftarlarımız. Çok farklı bir duygu ya. Çok gururlandım. İstedik ve ait olduğumuz yerdeyiz.
Bir